Efendim Arda'nın Ramazan Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine harika üç tane tarifle iftar soframıza müthiş lezzetler koyacağız. Bir tane kremalı brokoli çorbası yapacağım size. Gayet lezzetli ve güzel bir başlangıç. Hani ben brokoliye hmm, burun kıvırıyorsanız vazgeçin çünkü bu çorba çok lezzetli bir çorba oluyor. Arkasından bir piti kebabı tarifi vereceğim size ki şu an onun ufaktan hazırlığına başladım. Ve en sonunda da bir sütlü nuriye yapacağız. Şimdi piti kebabı aslına bakarsanız farklı farklı e, uygulamaları olan değişik değişik yapılan tariflerden bir tanesi. Ben böylesini çok sevdiğim için aynen şu anda gördüğünüz gibi yapıyorum. Nedir yaptığım şey? Bir tane fırın tepsim var. İçerisini hafif yağladım yufkalar çok yapışmasın diye. Sonra bu, bu past, e, şeyden yufkacıdan aldığım yufkayı böyle elimle parçalıyorum ve hafiften dalgalar olacak vaziyette, biraz hacim olacak vaziyette buradaki fırın tepsisine diziyorum. Bunu böyle ince bir kat gibi de yapabilirsiniz ama o zaman e, istediğim dokuyu ve istediğim çıtırtılığı, kıtırtılığı alamadığım için ben her zaman bu şekilde yapıyorum. Size de bunu yapmanızı tavsiye ederim. Ve mümkün olduğu kadar şöyle geniş geniş yayın. Hatta bir ve birazcık daha fazla kat olacakmış gibi de bunu düşünebilirsiniz. Şimdi bütün tepsi aslında bir tane yufkayla hazır olduğu gibi gözükse de buna biraz daha yufka koymak iyi oluyor. Tepsinizin boyutuna göre yufka adedini de arttırabilirsiniz. Normal şartlarda dediğim gibi böyle bir aşağı yukarı iki yufka böyle bir tepsiye gayet iyi gidiyor. Şöyle şu şekilde alıp dizdikten sonra tabanını yağlamayı unutmayın ama, tamam. Şimdi bu arkadaş direkt fırına gidecek. Hiçbir şey yapmadan. Fırında yüz seksen derecede bir yarım saat kadar kalacak ve bu yufkalar birazcık kıtırlaşacak. Bu yufkalar kıtırlaştıktan sonra fırından çıkartacağız bunu. Üstüne ısıttığımız et suyundan böyle bir güzel gezdireceğiz. Bunu birazcık ıslatacağız. Sonra da içerisine güzel kıymalı bir harç yapacağız. Komple işi bitireceğiz. Ben bugün yaklaşık iki tane yufkadan çalıştım. Fırın tepsimin boyutuna göre. Siz evde kendi fırın tepsinize göre bunu çeşitlendirebilirsiniz. Şu havalı durumu yaptıktan sonra direkt olarak atıyorum bunu yüz seksen dereceye önceden ısıttığım fırına. Dediğim gibi yufkalar kıtırlaşana kadar fırında kalacak. Takriben bir yarım saat sürer. O arada ben de bugünün tatlısı olan sütlü nuriyeyi yapmak için yola çıkabilirim. Sütlü nuriye bir şerbeti, bir de kırk kat baklavalık yufkadan oluşan bir tatlı. Aslına bakarsanız tamamen Türk tatlıcılarının böyle bir e, yarattığı fıstık kullanmak yerine fındıkla işi çözeceği tarzdan veya işte cevizle işi çözeceği tarzdan bir tatlı. Şimdi isterseniz fıstık, isterseniz fındık kullanın, isterseniz e, ceviz kullanın. Her ikisi de kabulümdür ama ben fındık kullanarak yapıyorum bunu. kırk kat baklavalık yufkayı tezgaha çıkarttım. Şu şekilde açıyorum. Bir tanesini alıyorum şöyle hemen ve geri kalanların üstünü kapatıyorum. Şöyle kapatıp kurumasını engelliyorum. Şimdi şu şekilde bir baklava tepsim var ve her şeyi bunun içerisinde çalışacağım. Sade yağ erittim. İnanın bana e, tereyağdan çok çok daha iyi sonuç alacaksınız sade yağla çalışırsanız. Özellikle böyle özellikli e, şeylerde, e, ne diyeyim, özellikli şerbetli tatlılarda sade yağla çalışmanız çok iyi oluyor. E, yaklaşık üç yüz gram civarında sade yağ bunu hani yağları, ara katları yağlamak için iyi bir alternatif. Şimdi bakınız, önce fırın tepsisinin tabanını şöyle güzelce yağladım. Tamam. Arkasından da buradaki baklavalık yufkayı alıyorum. Komple fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Gördüğünüz gibi toplamda normal şartlarda bir yüzeyinde dört parça var. Bana üç parça bu tarifte yeterli oluyor. Fazlasını şöyle kesiyorum. Ama şu fazla parçayı atmayacağım. Bu fazla parçayı burada kullanacağım ve yeniden değerlendireceğim. Bir katı böyle dizdikten sonra hafifçe yağlayacaksınız. Şöyle şu şekilde. Arkasından da üst üste bu şekilde toplam yirmi yirmi beş kat kadar çıkacak vaziyette işlemi devam ettireceksiniz. Her seferinde bir tane yufka alın, geri kalanların üstünü kapatın ki bu arkadaşlar siz diğer işlemleri yaparken kurumasınlar. Şöyle güzelce üstünü kapattım. Arkasından da dediğim gibi şöyle kat kat üstüne devam ettiriyorum. Toplam yirmi yirmi beş kat kadar olacak vaziyette bu işlemi devam ettireceğiz. Her katta fazlalığı kesin ve o katı mümkün olduğu kadar güzelce yağlayın. yirminci kata da aynen bu şekilde geldik. Şimdi yani normalde baklava yaparken benim Antepli baklavalı ustalarımdan Büyüklerimden, abilerimden gördüğüm, öğrendiğim şu. yirmi beş kat altta, on beş kat üstte. Toplamda aşağı yukarı kırk kat civarında oluyor. Fakat sütlü Nuriye de biraz daha böyle kendinden e, hani sütlü ve birazcık daha e, kıvam olarak şey gibi değil. Böyle çıtır çıtır gibi kabarık değil. O yüzden burada yirmiye yirmi yapmak daha mantıklı. O sebepten dolayı ben de öyle yapıyorum. Arasına da Antep fıstığı olmadığı için o dönemlerde, yani bu tatlının icat edildiği dönemlerde Antep fıstığı çok pahalı ve e, çok erişilir olmadığı için şöyle güzelce fındık ya da cevizden aynı etkiyi alabiliyorsunuz. Dediğim gibi ben bunu şöyle güzelce pirinç fındıkla süslüyorum ama ceviz de kabulümdür. Ne kadar kullanıyorsun Arda derseniz, valla arasını şöyle dolu doygun bir kat yapana kadar kullanıyorum. Birkaç bardak eder bu. Herhalde bir iki üç bardak kadar çıkartırsınız. dört bardak, kaç tane isterseniz işte. Şöyle arasını tatminkar bir vaziyette şöyle dolduralım. İşte bunun gibi mesela. Tamam. Ev işi olunca biraz tabii böyle hani iç malzemesini hiç şey yapmadan koyuyoruz, esirgemeden koyuyoruz. O yüzden şöyle güzelce iç malzemeyi koyduk. Peki ne yapacağız şimdi? Aynen az evvelki gibi tepeye kadar devam edeceğiz. Toplamda dediğim gibi aşağı yukarı bir kırk kat hedefliyoruz. O yüzden bu alt katları yapıp bitirdikten sonra yufka ile aynı şekilde çalışıp yukarıya kadar işlemi devam ettireceğiz. Her seferinde yağlamayı da ihmal etmeyeceğiz. yirmi kat altta, yirmi kat üstte. Güzelce yağladık her seferinde. Şey gibi oldu, manzum gibi oldu. yirmi kat altta, yirmi kat üstte. Güzelce yağladık her seferinde. Şimdi bunu <laughs> e, Ramazan boyunca her gün e, non-stop yemek yapınca insan böyle kendini eğleyecek. Böyle ufak tefek küçük şakalar buluyor. Artık mazur görürsünüz. Şimdi yavaştan bu arkadaşın kenarlarına şöyle bir bastıracağım ki şu kenar kapamalarını güzel yapalım diye. Aynen. Kenarlardan çok fazla açılmasın diye şu şekilde bastıracağım. Tamam. Şunu da kabul edeceğim tabii ki asla yıllarını e, baklava yapımına ve bu tip zanaatları yapanların eline su dökemeyeceğimiz gibi biz ancak onların yaptığını birazcık tatbik etmeye, onların yaptıklarını azıcık taklit ederek güzel sonuçlar çıkartmaya çalışırız. Onların da emeğine ve ustalığına her daim saygı duyarız.
Bu tatlı biraz o tatlılardan bir tanesi. Şimdi sevgili dostlar bunu güzelce porsiyonlayacağız. Artık arzunuza göre boyutlarını ama hani genellikle çok fazla büyük parçalar yapmazlar. Şu şekilde yaklaşık hani üç parmak civarında, ben diyeyim herhalde bir dört beş santim civarında bunu böyle güzelce keserler. Ben de elimden geldiği kadar hani ona yakın bir kesme işleminden geçirmeye çalışıyorum bunları. Fırına atmadan önce kesmek önemli çünkü kabara kabara ve açıla açıla pişecek bu arkadaşlar. Aynı şekilde karşıdan da. Tabii onların bıçaklarının yüzeyleri, yani baklavacıların bıçaklarının yüzeyleri birazcık daha geniş ama böyle şef bıçağı gibi değil. Bizdeki bu e, Japonların santoku bıçakları gibi olduğu için tek darbede daha rahat ve daha güzel bir şekilde dilimleyebiliyorlar. Bir de benim yeteneğim bu kadar, onu da kabul edelim. Ama yine de fena bir iş çıkartmadık şu ana kadar. Bir de bu şekilde bir doğrayacağız. Bakalım, evet, böyle kesersek aşağı yukarı, evet, yaklaşık başarılı bir sonuç almış oluruz. Elimden geldiğince şöyle güzel ve düzgün bir vaziyette kesmeye ve hepsini iyice şu şekilde porsiyonlamaya çalıştım. Şimdi bu arkadaşımız fırına gidecek ama fırındakinin bakayım bir dakikası kalmış. Mükemmel bir zamanlama. Ama şu üst kata da artık bu şeyin tavanın dibinde kalan yağdan birazcık şöyle gezdirmek lazım. Özellikle aralara iyice nüfuz etsin diye son kalan yağı da gezdirdikten sonra artık sütlü Nuriyemiz fırına girmeye hazır. İyi bir zamanlama yaparsanız aynen benim yaptığım gibi fırında piti kebabının tabanı pişene kadar siz de bu baklava ile ilgili bütün işinizi ve gücünüzü halledersiniz. Birini çıkartır diğerini fırına atarsınız. Ondan sonra da işlem tamama yakın olur. Şu son yağlamaları da yaptıktan sonra artık bu arkadaş fırına girmeye hazır. Ne kadar pişecek fırında? Aşağı yukarı bir yarım saat kadar yüz seksen dereceye önceden ısıtılmış fırında pişecek ve on numara beş yıldız bir kıvama gelecek. Şimdi hiç vakit kaybetmeden şu fırındakini bir çıkartayım istiyorum. Çünkü öttü. Fırından direkt olarak yufkalarımı çıkartıyorum. Bakın son derece güzel vaziyette renk almışlar ve buradaki hazırladığım sütlü Nuriye'nin tabanına atıyorum ve ona bir yarım saat süre veriyorum. Yarım saat içerisinde istediğim gibi güzel bir renk aldıktan sonra da çıkartıp bütün işlemini halledeceğim. Yani şerbetini vereceğim üstüne. Şimdi piti kebabının yufkaları hali hazırda ıslakken bunun üstüne yaklaşık bir bardak kadar et suyu çekmeniz lazım. Bu tarifte et suyunu hem şu yufkaları hafif tatlandırmak ve nemlendirmek için hem de Üstüne yapacağımız kıymalı harcın genel hazırlığında kullanıyoruz. Tamam. Şimdi bak, üstüne şöyle hafiften bu et suyunu da gezdirdikten sonra birazcık, yani hem yufkayı pişirdim hem et suyuyla beraber ıslattım. Bu kendi halinde böyle durabilir. Tamam. Dert yok, tasa yok. O kendi halinde dururken ben hızlıca bunun üst katmanının yapımına başlayabilirim. Aslına bakarsanız bunun üst katmanı şerbetle beraber aynı anda yapacağım. Bunun üst katmanını yapmak son derece basit. Şöyle genişçe bir tavaya ihtiyacımız var. Altını yakacağız ve tavayı ısıtmaya başlayacağız. Bir de sütlü Nuriye'nin şerbetini hemen bir aradan çıkartalım. Çünkü o şerbet de çok fazla kaynamayacak, çok sıcak olmayacak ama birazcık kıvamını bulacak. Bakın burada yaklaşık üç su bardağı kadar toz şeker var. Üstüne hemen hemen bir buçuk bardak kadar su ilave ediyorum. Sonra altını yakıyorum ve şekeri suyun içinde eritmeye başlıyorum. Şerbeti hafiften eritirken bunun üstüne bu dakikada bir de üç bardak kadar da süt ilave edeceğim. Ve şekeri süt ve suyla beraber güzelce açacağım. Dediğim gibi fokur fokur kaynamasına gerek yok. Birazcık şekeri eritecek kadar bir araya gelsin. Zaten sütlü Nuriye soğuk yenen bir tatlı olacak. O yüzden buradaki işlem bu. Dönelim buraya. Burada ise yapacağım şey şu. Son derece basit bir vaziyette bir üst harç hazırlayacağım. Tavanın içine yaklaşık iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyacağım. Ama kıymaya çok yakışacağını düşündüğümden dolayı yaklaşık şöyle bir tepeleme yemek kaşığı kadar da tereyağı koyacağım ve tereyağı zeytinyağı ikilisinin içerisine hiç vakit kaybetmeden kıymayı ilave edip şöyle altını kısacağım ve kıymayı burada yavaş yavaş pişireceğim. Kıyma son derece güzel oldu. Burada da şerbet artık tamamdır. Dediğim gibi hiç öyle ekstra kaynatmaya gerek yok. Onu kaynatmadan sadece ısıtmak yeterli oluyor. Şimdi bunu birazcık lezzetlendirelim. Hiç tuz koymadık doğru dürüst. Birazcık tuzunu ekleyelim şöyle. Biraz karabiberini koyalım. Altını kapatalım. Gayet güzel pişti. Buna bir parçacık daha yaklaşık böyle bir tatlı kaşığı kadar toz mahlep koyuyorum. Mükemmel bir lezzet katıyor. Ve en son olarak da haşlanmış ve kabukları ayıklanmış üç su bardağı kadar nohut ilave ediyorum. Tamam. Şimdi her şeyi güzelce bir harmanladım.
Son derece güzel bir durumdayız. Fakat bunu ıslatmam lazım. O yüzden az evvel ısıttığım o fazla olan et suyunu da şöyle üstüne döküyorum. Yani toplamda üç bardak et suyumuz var. Bir bardağı buradaki yufkaları ıslatmak için, yaklaşık iki bardağı da buradaki kıymayı ve nohutu birazcık daha canlandırmak için kullandım. Hiç ekstra kaynatmıyorum çünkü bunu tekrardan fırına atacağım ve birazcık daha fırında pişmesini sağlayacağım. O zaman bunların hepsi beraber çok güzel bir bütünlük elde etmiş olacak. Fırındakinin yaklaşık bir dakikası var ve müthiş bir şekilde kızarmış ve acayip kabarmış gözüküyor. Şunu bir kapatalım. Tamam. Fırındaki şu dehşetül vahşeti çıkartalım. Bakın müthiş gözüküyor. Gerçekten. Yani evet biz baklavacı değiliz ama hakkını da vermişiz doğrusu. Peki hazır fırın sıcakken bunun ısısını kaçırmayalım. Ne yapalım? Şu şöyle birazcık oda sıcaklığına azıcık gelsin. Biz de hemen buradaki hazırladığımız şu kıymalı nohutlu üst harcı buraya gezdirelim. Bu yufkaları birazcık daha ıslatacak ve her şeyi beraber fırında daha güzel vaziyette pişmesi için ona bir yön ve yol verecek. Şöyle güzelce her şeyi üstüne serdim, yaydım. Tamam. Altta pişmiş, önce birazcık çıtırlaşmış, sonradan da et suyuyla beraber yumuşamış yufkalar. Üstte nohutlu, mahlepli, tuzlu, karabiberli, kıymalı katman. Evet, tutabiliyorum. Yeniden fırına giriyor ve fırında içerideki su hafif tıkırdayana kadar birazcık daha kalıyor. Ondan sonra da iş tamamdır. Gelelim buraya. Şerbet artık tatlıyla buluşabilir. Dikkatli vaziyette şöyle alıyorum ve sıcak tatlıya hafif ılık vaziyetteki şerbeti gezdiriyorum. Hiç az gezdirmeyeceksiniz. Bu şerbetin tamamını çekecek ve sütlü Nuriye sütlü Nuriye olduğunu anlayacak. Yani ıslak, nemli ve mis gibi süt tadı kokan harika bir tatlı. İlk başlangıçta fazla gibi gelebilir ama soğudukça ve şerbetini çektikçe tatlı olması gereken o kıvamını ve dokusunu bulacak. Tamam. Şimdi bu tatlıyı ellemeyeceğiz. Böyle komple kendi başına bırakacağız ve bu güzelim sütlü şerbeti çeksin diye onu kendi başına bırakacağız. Hiç ellemeyin. Kendi kendine kalsın.
O huzuru, mutluluğu zaten kendi içinde buluyor. Biz de hızlıca bugünkü başlangıcımız kremalı brokoli çorbasını yapmaya başlayalım. Ocağın üstüne şöyle küçük bir tencere koyuyoruz ve ısıtmaya başlıyoruz. Tenceremizin içerisine yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz ve her şeyin başında önce bir tane irice boy ince yemeklik doğradığımız soğanı hafiften yağda çevirmeye başlıyoruz. Soğan yumuşadıktan sonra yaklaşık iki yüz elli gram kadar brokoli de tencerenin içine giriyor. Her şeyi güzelce karıştırıyorum. Soğan ve brokoli. Sonrasında sarımsak, tuz ve karabiber de tencerenin içerisine giriyor. Şöyle. Tuzu biraz az oldu. O yüzden biraz daha koyabilirim. Ve bir kere her şeyi bir çorba yapıyor olsak dahi hafifçe kavurmamız gerekiyor. Zeytinyağlı yaparken, çorba yaparken, bu tip yemekleri yaparken ben istisnalar kaideyi bozmaz tabii ama ekseriyetle kavurmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden yeşillikleri dahi olsa mesela Ayşe kadın fasulye gibi bir şey yaparken muhakkak ve muhakkak önden birazcık kavururum. Burada da brokoliyi de kavurdum. Şimdi kavuruyorum daha doğrusu. Şimdi bu çorbaya bence birçoğumuz izleyecek ve diyecek ki gerek yok ya brokoliden hmm, çorba mı olur filan diye. Ama inanın bana o kadar güzel, o kadar güzel oluyor ki çok yani farklı bir yere gidiyor lezzeti ve içen herkes günün sonunda diyor ki ya biz brokoliye iade itibarı bu çorbayla yapmış olabiliriz. İşte bu da o tip tariflerden bir tanesi. Şimdi yeşilliği azıcık kavurduktan sonra tuz, karabiberini ve e, sarımsağını da ekledikten sonra hafiften helmesini verecek olan un ilavesini yapabiliriz. Bir yemek kaşığı kadar un gayet yeterli olacaktır. Unu ekledim. Kavurma işlemine devam ediyorum. Hafif de unun kokusu çıkmaya başladıktan sonra artık son dokunuşlar. Çok küçük bir tutam tarçın ilave edeceğim. Gerçekten çok lezzet katıyor ama çok fazla eklemeyin. Yani hakikaten bir tutam yeter. Şu kadarcık. Tarçını da ekledikten sonra artık kavurma işlemini sonlandırın. Çünkü tarçın narin bir baharat ve e, hızlıca kavurma esnasında yanabilir ve bütün o güzellik bir anda mahvolabilir. Şimdi suyunu çekeceğiz. Yaklaşık bir litre kadar suya ihtiyacımız var bütün çorba için. bir litre su toplam beş bardak kadar eder. Ama bu bizim çorbadaki son durumumuz olmayacak. Her şeyi karıştırdıktan sonra bunu böyle güzelce bir tur tıkırdatacağım, kaynatacağım ve içerideki brokoliler yumuşadıktan sonra blenderdan geçireceğim. O da çorbanın önemli noktalarından ve dokunuşlarından bir tanesi. Şimdi şöyle her şeyi güzelce bir karıştıralım.
Arkasından kapağını kapatalım ve bu arkadaş kaynasın diye bunu burada kendi halinde bırakalım. Baklavalar hafiften bazı taneli, yani üstündekilerin bazıları hafiften nemli kalmadığı için dönmeye başladı ama son derece güzel, ıslak ıslak ve şahane bir kıvamda. Bir de fırındakine bakalım isterim. Fırındaki de olmuş. Hadi çıkartalım. İşte bu. Gayet güzel. Zaten çok sulu sulu bir şey beklemiyoruz. Böyle hafif nemlenmiş vaziyette. Nohutlar azıcık renk almış, kıymalar birazcık birbirini toplamış. Şahane bir kıvamdayız. Şimdi ne yapacağız? Bunun üstüne bir ufak yoğurtlu e, ve üstü pul biberli, kuru naneli bir yağ yakacağız. Ve güzelce işi bitireceğiz. Bakınız şu yoğurdu özellikle orta kısma koymak istiyorum. Yoğurdu şöyle ortaya hafiften yaydık. Şimdi hızlıca yağ işini halledelim. Buradaki minik tava ısındı. İçerisine birkaç kaşık kadar zeytinyağı atıyoruz. Sonra pul biberle kuru nane de elimizin altında hazır olsun. Yağ ısındığı an itibariyle artık bunu güzelce coslatabiliriz. Bu kadar yeter. Biraz kuru nane, azıcık da pul biber. Servise hazır sayılırız. Son bir dokunuş olarak üstüne birazcık da maydanoz gezdirdik mi her şeyimiz tamam olacak. Bir küçük tutam maydanoz. Artık bu basit ama çok lezzetli yemeği servise hazır hale getiriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada işlem tamam. Son yapacağım şey çorbanın bitirişi olacak. Onu da şöyle göstereyim size. Şurayı bir sildikten sonra hemen çorbaya dönebilirim.
Şurada blenderın parçalayıcı ucunu takıp artık iyice kaynayan ve yumuşayan brokolileri şöyle güzelce blenderdan geçireceğim. Blenderdan geçirip bütün parçaları çorbanın içerisine dağıttıktan sonra içerisine en son olarak bir su bardağı kadar, yani iki yüz mililitre civarında krema ekliyorum. Şu kadarı da üstünü süslemek için kenarda bırakıyorum. Kremayı da karıştırıp yaklaşık beş altı dakika kadar daha böyle üstünü kapatmadan tıkırdattıktan sonra çorbada servise hazır hale geliyor. Piti kebabı, çorba ve şahane bir sütlü nuriye ile bugünkü iftar soframıza doğru adım adım ilerliyoruz. Az sonra ortalığı toplayıp hepsini tabaklayacağım ve sunuma hazır bir hale geleceğim. Efendim işte Arda'nın Ramazan Mutfağı'nın bugünkü menüsü ve bugünkü sofrası aynen böyle kuruldu. Şahane bir kremalı brokoli çorbası, nefis görünen ve müthiş kokan bir piti kebabı ve efsanevi sütlü nuriye. Umarım tarifleri beğenmişsinizdir ve umarım bu akşamki iftar sofranızda bunlardan bir ya da birkaç tanesine yer vermek için planınızı, programınızı yapmışsınızdır. Arda'nın Ramazan Mutfağı olanca hızıyla devam ediyor. Ramazan'ın son günlerine doğru yaklaştığımız şu günlerde harika tariflere yarın da burada devam edeceğim. Yarın görüşünce de kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Yarın Arda'nın Ramazan Mutfağı'nda güne bir paşa böreği yaparak başlayacağız. Şahane bir iftar tarifi. Arkasından çok basit, lezzetli, nefis bir piyaz tarifi vereceğim size. Ve en sonunda da fırında sıcak tahinle tatlıyı sofraya koyacağız. Yarın Arda'nın Ramazan Mutfağı'nı kaçırmayın.